Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Emir K ile beraber soru cevap yapacağız. O soracak, ben cevaplayacağım. Evet arkadaşlar, bakalım. Selam millet. Evet, selam millet, bakın size selam veriyor. Arkadaşlar birazcık sinirliyim yalnız. Evet. Sinirliyim yalnız. Yani ettiğim laflara dikkat edin. Dedi ki Emir, e, kanala abone olup like atmayı unutmuyor, unutmuyoruz. Unutmayın kesinlikle. Tabii ki de sizin tercihiniz ama gerçekten de iki yüz abone olmaya ihtiyacımız var. Şimdi yüz doksan yüz doksan abone olalım, öyle iki yüz abone olalım. Evet, kanala abone ol, tamam mı? Like at. Bu kadar. Bir de bildirimleri açarsanız bizi gerçekten çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçtim. Arkadaşlar aşağı kısmından abone olabilir, like atabilir ve bildirimleri de açarak anında haberdar olabilirsiniz. Soru sor. Birinci soru. Evet, birinci soru gelsin. Çünkü o tane soru soracak. Çok abartmayalım yani. Evet hadi. Yani alt tarafı şey yapacağız yani. Soru sor, soru cevap yapacağız. Bir soru. <laughs> Sor bakalım. Hadi en merak ettiğin sorular. Ee, yani on tane soru soracakken yani. Neden küfrediyorsun? Neydi kanka? Neydi? Kanka bundan sonra sessiz cevap ama senin kararın bu tercih ama ama aması ne kanka? Neden başladı? Küfür etmeye mi? He. Ee, önceki videolarda mı? Yani aylar öncesi videolarda. Yani hayatında YouTube'daki videolarda mı yoksa gerçek gerçekte mi? He. Ee, neden küfür ettiğimi söyleyeyim dostum, çünkü çünkü dostum neden küfür ettim? Çünkü yani neden küfür etmeye başladım? Çünkü bazen sinirleniyorum. Bazen de eğlence, bazen de öylesine küfür ediyorum. Yani e, bazen öylesine küfür ediyorum. Yani iki bin yirmide daha çok küfür ediyordum. iki bin yirmi birde düştü.
Evet, ikinci soru. Soru gelsin. Büyük ihtimal on sorulardan büyük ihtimalle şu soruyu sorabilir. Ee, en sevdiğin YouTuber kim? En sevdiğin kişi kim? Falan soracak. Yani onları falan sorabilir. YouTube'a neden başladın bunu sormuşlar. YouTube'a neden başladın? Şimdi eğlencesine başladım. Kendimi eğlenmek için. Yani aslında iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda başlamıştım. iki bin on sekizin sonlarında başlayacaktım iki bin on sekizde. Fakat maalesef ve maalesef e, YouTube'a yüklemeyi bilmediğim için ve tabletten çektiğim için yükleyemedim. Yani maalesef. Onun da açıklama, açıklamasını yaptım. Yani YouTube'a neden başladım? Çünkü arkadaşlar YouTube çok güzel, yani hoşuma gitti. YouTuber olmaya karar verdim. Cevapladım. Üçüncü soru gelsin. Gelsin. Evet. Tamam. Gel, gel bakalım. Çok soru var. Çok sorman lazım. E. Ne? E, ne E'si? Hadi soru sor. Geliyorum. Cevapladım sessizce ama. He, Roblox'ta en sevdiğim oyun. Roblox'ta. Büyük ihtimalle dedim. Benzeri soruyu sordu. Roblox'ta en sevdiğin oyun, yani şey en sevdiğim oyun, ee, bütün oyunlar denilebilir. Yani aylara göre, yaşıma, yani yıllara göre değişiyor. İlk beş en azından. Hepsini seviyorum. Hepsini seviyorum yani. Jailbreak'ı da seviyorum ama bayağı bir oynamıyorum. Ama sıkıcı. Sıkıcılıktan dolayı oynamıyorum. Üçüncü soru. Dördüncü soru sor. Evet. Cevaplıyorum ama yazmıyorum. Hadi cevap hadi. Okulama okulama. Biliyorum kanka. Hadi. Soru sor, cevapla gelsin. Şey, cevap gelsin. Hadi bakalım. Takipçilerim bir ben mi? Tabii ki de hayır kanka. Takipçiler yani bunu geçebilirsin dedi. Ama geçmeyeceğim ben. Yani şak, şakalı soru ol, olmasın.
Dördüncü soruyu sor. O zaman. En sevdiğin falan söyleme, hepsini seviyorum hassaslıktan. Ha, bütün yemekleri falan seviyorum. Bütün her şeyi eşit seviyorum arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, hadi dördüncü soru gelsin. Mesela hangi oyunu daha çok oynuyorsun? Hangi oynuyorsun? A T S'li mısın? E T S'li misin? Sor bir şeyler işte. Metros yavşağı hakkında ne düşünüyorsun? E, beni ifşaladı. Sınırsız kere onun yüzünden ban yedim. O bana bulaştı ama ban yiyen ben oldum. Çünkü Roblox terör oyunu, Roblox Ermeni oyunu, P K K oyunu, Amerikan oyunu olduğu için P K K oyunu diyorum. Evet arkadaşlar, özür dilerim arkadaşlar o şerefsizin evladı yüzünden. Taha'nın eski kalı. Evet, sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok. Sıkıntı, sıkıntı yok. Velet kanalı çocuk kanalı olmadığımız için bir şey olmaz. İstediği kadar etsin. İsterse orospu çocuğu bile desin yani, fark etmez. İstediği kadar küfür etsin. Çünkü biz küfür yani çocuk çocuklar diyor. Yani beşinci mi? Evet. Evet. Cevapladı mı? E, dördüncüyü cevaplayalım. Sen sor. E, Metros kişi beni e, sınırsız kere banlattıran kişi. Haksız yere. Ben ona küfür ettim ama o bana daha çok kötülük yaptı. Boy, boyun kaç? Boyun kaç? bir nokta otuz sekiz ila bir nokta kırk beş arasında boyum var kanka. Yani bir nokta kırk üç ile yani bir nokta otuz sekiz ila bir nokta kırk ee, kaç oluyor? bir nokta kırk şey bir nokta otuz sekizden bir nokta kırk ikiye kadar şey kırk üçe kadar e, boyum şey ihtimali var. Yani fakat daha da büyük olabilirim. Fakat az şey altıncısı kilo kaç? Yani boyum bir nokta otuz sekiz ila bir nokta kırk bir kırk bir şey kırk üç arasında. E, altı şey dördüncüyü de cevaplayamadım. Dördüncü arkadaşlar şu. Dördüncü arkadaşlar Metros şerefsizdir. Amına kodumun orospu çocuğudur. Yavra, yarrağının önüne gidenidir. Piçin önüne gidenidir. Anasından helal süt emmemiş. Doğduğuna kesinlikle ölmesi gereken şerefsizdir.
Altıncı soru. Kilon kaç? otuz otuz şey otuz ile otuz üç falan arasında. Fakat yediklerim kiloya gitmiyor yalnız, boya gidiyor. Zaten e, sevdiklerim de bana benim uzun kilomun tamamen uzun olduğunu söylerler. Yedincisi en sevdiğin spor. Futbol severim. Basketboldan da nefret etmem aslında. Ama futbolda en iyisi olduğum için en sevdiğim sporlar futbol. Yani en iyi oynadığım spor diyerek, yani en iyi oynadığım spor futbol, futbol. Ama yani bütün sporları seviyorum çünkü ben hassasım. Eşit seviyorum aslında. Eşit seviyorum sporları falan. Eşit seviyorum. En sevdiğin yemek sekizinci soruymuş. Yani sekizinci soru. En sevdiğin yemek. Ee, yani bütün yemekleri seviyorum. Damak tadıma göre yani değişiyor kanka yani. Mesela örnek veriyorum, ben bugün e, İskender seviyorum diyelim. Yarın da çorba severim. Ha, atıyorum yani. Örnek veriyorum. Yani değişiyor kanka. Ama hassaslıktan ötürü bütün yemekleri eşit bir derecede seviyorum. Yani eşit bir şekilde seviyorum. Yani eşit seviyorum pardon. Yani en doğru kelimeyi söylemeye çalıştım. Dokuzuncu en sevdiğin oyun. Bütün oyunları seviyorum. Ve bir. He, beni ne kadar seviyorsun? Ee, demiş onuncu soruda. Seni kal seni gönlüm kadar, sevaplarım kadar seviyorum. Seni seviyorum kanka. Seni seviyorum, merak etme. Seni çok, sen benim en yakın arkadaşlarımdansın. Ok şimdi. Evet kanka. Bitirek videoyu. Onlara bir şey de. Evet, onlara bir şey de ki e, bakın şu Emir abinizi dinleyin. Bu Emir K da ismini değiştirmiş, tipi de bana komik, komik geliyor. Şu tipe bak Allah aşkına ya. Neresi komik değil. Dansı ettiği dansa bak Allah aşkına yani. Tipe bak. Evet, onlar bir şey de. Hadi bir şey de artık. Bir şey de. Bir şey de. Bir şey de. Bir şey de. Ay. Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Ço- çocuk sizler için birçok YouTuber'lardan fazla uğraşıyor. Bir hafta içinde hedef iki yüz. Abi adamsın sen. Adamsın be adam ya. Evet uğraşıyorum, bayağı uğraşıyorum. Diğer YouTuber'lardan fazla olmasa da gene uğraşıyorum. Yani uğraşıyorum çocuk çocuklar için. <laughs> Çocuklar için diyorum ya. Hadi görüşmek üzere. Bakın şimdi.
Ya dur. Bakın arkadaşlar. Dur bu olmadı ama şöyle atladım. Çok kolay. Evet ben çıkıyorum, yemek yiyeceğim. Okey. Sen çıktın. Evet güzel. Ben de bitirişi yapayım. Kapatayım videoyu, bitir.